Başladı, gördün mü? Evet arkadaşlar, Bomb için yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mete, yanımda Yusuf var. Öncelikle ezik çarda biraz bakacağız. Köy kaybedildi, köy kaybedildi, köy kaybedildi. yirmi iki level adam gelmiş. Biz bu adamı nasıl alalım? Bak kesin on seviye. Oyunu bildiğimden dolayı. Şuraya bakalım. Kaynak üstleri önemli bir şey. Unsur. Bura alınmayacak bir yer değil. Basit aslında. Yani eritebiliriz burayı. Neyse, diğer hesabımıza bağlanalım. Hesaba bağlanmanın kolay yolu. Bunun bağlantıyı kesin. Diğer hesaba bağlanmak için tekrar açın bağlantıyı. Ve diğer Gmail hesabınıza girin. Mesela girelim. Hayır.
Zaten T R'deydik.
Ha, doğru. T R. Başka çara gireceğim. Yanlışlıkla tekrar aynısına bağlandım. Ve diğer mekanik kırk bire giriyorum. Yükle diyorum. Geliyor. Adamlarımız dolmuş. Herkese üç şey olmuş. Köyüme yerleşmiş. Niye köyüme yerleştin sen? Ha? Niye köyüme yerleştin? Hmm, köy kaybedildi. yirmi üç dakika önce. Farklı neymiş bu? Hayatımda böyle kolay bir köy köy mü? Bunların kapsam alanları neden bu küçük ya? Burayı da kolaylıkla alacağız şimdi. Evet, burayı da basit bir şekilde almış. Bunu makbuz desem yalan olmaz. Burayı da böyle kolaylıkla alıyoruz.
Sen onu oradan çek, benim elim uğursuzdur, sen biliyorsun.
Evet.
Arkadaşlar başka zaman ben de bir video çekeceğim. Yalnız yani benim elime ben mukayyet olamıyorum. Bu sis bombası değil yani. Fişekleri değişik değişik yerlere yollayıp yollayıp duruyorum.
Evet arkadaşlar. Bunu durmuyor. Fırlama. Evet. Altınımız dolu olduğundan dolayı altına altın yani boşa gidecek. üç bin altın boşa gitti şu anda. Çünkü altın deposu dolu. Altın, siz siz onun altın depolarını geliştirin. Bak biz şu anda ne yapıyoruz? Geliştiriyoruz. Bir saat kalmış. Böyle bak boş kırmızıda olan şeyleri sakın almayın. Bekletin. Evet, kaynak üssümüze bakalım. Ezik bir kaynak üssü.
Tabii ki ezik.
Ve bizim saldırılarımızı gösterelim. Mesela bak bu adamı almışız. Nasıl almışız acaba? Evet, bunu sizle birlikte izledik. Boş yere açtım. Pardon. Pardon. Mesela oynayan bir adamı yenmişiz. Tabii şunları ortaya koymayın. Yan yana koyarsanız üç top atışına gider. Şunu iki yapalım. Ve başlatalım. Evet arkadaşlar. Eritme operasyonu başlıyor. üç, iki, bir eritme. Evet, burayı da böyle topu attım bir tane. Onu da erit. Çok güzel bir şekilde aldım burayı. Az kayıpla az kayıpla aldım. Niye onun içine döküyorsun? İzin aldın mı?
Ne oldu sen de bakalım.
Otur aşağıya. Evet arkadaşlar, burayı da alıyoruz böyle.
Babam yoksa öldürüyor.
Şuna amına koyayım. Burayı da böyle aldık. Bir alttaki videoyu izleteyim. Evet, videoyu bitireyim.
Hı hı. Kerem şu kapıyı tam kapatsana.
Burayı da şuraya üç top atmışım, almışım. Şunu da almışım.
Onu ben aldım ya.
Aynen, buraya Yusuf saldırdı. Bu Yusuf'un saldırısı. Önden ağır silahlıları saldırdı. Oyalamak amacıyla. Arkadan da
Arkadan destek.
Erbaşlar. Piyadeler.
piyadeler.
Yanlış yaptım saldırıda.
Hayır, güzel.
Her birine elli bir parçada gönderecekse yetiyorsa
elli, elli bir parça
belli bir parçada gönderecek.
gönderemiyorsun işte.
Evet, Cenap geldi şu anda.
Ha?
Boş yere oraya attı gördüğünüz gibi.
Dedim arkadaşlar elim rahat durmuyor.
Burayı da böyle almış olduk. Ve videoyu bitirelim artık. Yeter arkadaşlar. Çok uzadı.